Matrix 4'ün nasıl bir film olduğundan çok gerçekten gerekli miydi, yapılmalı mıydı gibi soruları soracak olursak açıkçası yapılmasa da olurdu. Hele ki bu şekilde serinin içine edecek bir film yapılmasındansa hiç yapılmamalıydı. Film bildiğiniz diğer filmlerindeki sahneleri içinde göstererek bakın biz böyle bir film yapmıştık diye gösteren, senaryo anlamında ekstradan hiçbir şey olmayan bir film. Matrix 4'ün eski filmleriyle arasındaki en büyük farklardan birisi kesinlikle müzikleri. Birçok arkadaşımız bazı programların arkasında bu müzikleri duyarak hangi filme ait diye merak edip zamanında Matrix filmiyle karşılaşıp izlemişler. Düşünün, şimdiki filme bakıyoruz, müziğin M'si yok. Konuya bakıyoruz, ilk filmin yan sanayisi. Karaktere bakıyoruz, Neo bile değil, bildiğiniz John Wick. Sanırım artık bu filme o kadar değer vermemişler ki Keanu Reeves John Wick setinden gelip burada oynamış. Öyle saçma hatalar var ki adamlar filmin içinde eski Morpheus'u gösteriyor ama Neo'nun şu an yanında duran adam başka bir Morpheus. Bu filmi ben yapıyor olsaydım Morpheus'u oynayan kişi değiştiği için en azından eski Morpheus'u seyirciye hatırlatmazdım. Şöyle düşünün, yeni bir geleceğe dönüş filmi yapıyorsunuz, başka bir Doktor Emmett Brown buluyorsunuz, İkide bir de filmde eski Emmett Brown buydu der gibisine eski oyuncuyu hatırlatıyorsunuz. Kesinlikle ben izlerken eski film neymiş be diye diye izledim. Aksiyon sahnelerine gelecek olursak 1999'da 5000 kat daha iyi sahneler varmış. Gerçekten bu kadar kaliteli bir filmin içine edebildikleri için tebrik etmek lazım. Hele ki filmin son sahnesi neyin nesiydi? Bildiğiniz şok içinde izledim. Bu kadar da kötü bitmez dedim ama oldu işte. Süpermen'e bağladılar. Neo ve Trinity el ele uçtular. İnanın filme puan bile veresim gelmedi. Ancak 5 puan verdim. Onu da diğer filmlerin değerinin de düşmemesi için verdim. Matrix 4 hakkında çok denebilecek bir şey yok. Hikayeden çok aksiyon seven, John Wick seven kişiler için yapılmış. En azından daha çok Neil Patrick Harris'in seanslarında muallakta kalan bir Neo'yu izleseydik veya Morpheus'un eski oyuncusunu ikna edemediniz, senaryoya onsuz devam edilmeliydi. Madem karakterler ölmüşler, ne diye bir daha diriltiyorsun? Uydurma bir devam yolu olmuş. Dediğim gibi Matrix'ten çıkamayan bir Neo'yu daha çok izleseydik ve sarsıcı bir sonu olsaydı bir nebze daha iyi olurdu gibi geldi bana. Film ile alakalı sizin düşünceleriniz nasıl? Yorumlarda yazabilirsiniz. Diğer film incelemelerimiz için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.